Kardeşlerim selamun aleyküm. Birinci gün, ikinci gün derken geldik üçüncü güne. Üçüncü oruca. Elhamdülillah, Allah kabul etsin. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Bu sene bir kez daha 2024 yılında da her Ramazan günü hem sabahleyin okuduğumuz dualarımız var ve akşam saatinde iftara yakında bu dualarımız, günlük sohbetlerimiz olacak. Bugün inşallah yavrularımıza, çocuklarımıza başarılı olmaları için, sınavlarında başarılı olmaları için bir dua vereceğim. Bütün işimizin, gücümüzün rast gitmesi için, bütün işlerin hayırla inşallah sonuçlanması için, bütün bereket kapılarının açılması için Ramazan-ı Şerif adeta kardeşlerim dua kapılarının açıldığı bir ganimettir, ganimet bilenlere. Hemen şöyle dersimize geçeceğim. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazıp dua zincirimize katılmayı unutmayın değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Ben de sizleri toplu duaların bereketinden nasibinizi almanızı çok önemsiyorum. Her gün teravih namazında inşallah namaz sonrası toplu dualarımız oluyor. İstiyorum ki sayfamızın takipçileri olan siz kıymetli kardeşlerim de o dualardan mahrum kalmayın. Şöyle bir dua ile bugünkü programımıza başlayalım. Ne dersiniz? Hadi ellerimizi açalım. Herkesin niyetini alsın. Kendine, yavrusuna, çoluk çocuğuna, eşine, dostuna, işine, gücüne niyetinizi alın. Ve diyelim ki Ya Rabbi, Allah'ım bugün bizlere, ailelerimize, eşimize, evlatlarımıza, sevdiklerimize zeka ve uyanıklık hali ver. İbadetlerden, kulluktan, itaatten gafil olmama hali ver Ya Rabbi. İşimizi, gücümüzü en güzel şekilde yerine getirebilmeyi bize nasip eyle Ya Rabbi. Bizleri ve amin diyen kardeşlerimizi cahillikten, boş ve batıl işlerden ne olursun sen uzak eyle ya Rabbi. Allah'ım bugün indirdiğin her hayırdan bizlere ve amin diyen bütün kardeşlerimize de bir nasip ayır, bir hisse ayır ya Rabbi. Onları da bize ihsan eyle Allah'ım. Cömertler cömerti olan Rabbimiz, cömertliğin hakkına senden istiyoruz. Ne olursun bunu bize nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin ya Rabbel alemin. Arkadaşlar bu dua biliyor musunuz Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem okuduğu duadır. Ben de bu güzel üçüncü günün akşamında size bu duayla inşallah merhaba demek istedim. Rabbim Teala ibadetlerimizi makbul eylesin. Allah'ım çoluk çocuğumuza hayırlar versin. Şimdi programımızın bu bölümünde de İnşallah bir güzel namaz var. Her gün böyle nafile ibadetlerden de söylüyorum. İnşallah bunları da Değerli kardeşler, kılarsanız çok iyi olur. Her gece sahura kalktığınızda 2 rekatçık olsun teheccüd kılın. Bak, bir ay boyunca teheccüd namazı kılmış olursunuz. İlk günden beri, ta Şaban ayından beri söylüyorum size. Ramazan'da 30 gün 30 teheccüde niyet edin diye. Şimdi bakın öyle güzel bir namaz var arkadaşlar. 2 rekat bir namaz, nafile, hepimiz kılabiliriz. Bu gece gayret edelim. Şöyle gecenin ilerleyen saatlerine, sahura yakın saatlerde olabilir. Veya yatmanıza yakın vakitlerde olabilir. Bunu sahabelerden Hazreti Said radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh naklediyorlar. Fatiha'dan sonra 5 Kevser suresi, ikinci rekatta da 5 İhlas suresi okuyarak 2 rekat namaz kılsa bir kişi, bu namazı eda edenler diyor değerli kardeşler, Hazreti Ebu Bekir Efendimizin radıyallahu anh elinden bir kase cennet içeceği, cennet şarabı içer ki bir daha da asla ama asla susuzluk görmez diye ifade ediliyor. Arkadaşlar, bu namazı da kılmaya Allah'ım sizlere nasip eylesin, bizlere muvaffak eylesin. Sevgili kardeşlerim, teravih namazlarına giderken mutlaka çocuklarımızı da götürmeyi unutmayalım. Bu gece teravih namazlarını kılanlara çok büyük bir müjde var. Bu gecenin teravihini kılanlara melekler dermiş ki: ey falan kişi, müjdeler sana, müjdeler. Allah Celle Celaluhu senin amelini kabul eyledi. Allah seni umduğuna nail eyledi. Rabbim bizleri umduklarımıza nail eylesin. Korktuklarımızdan da emin eylesin kıymetli kardeşlerim. Şimdi size korunma dualarıyla hazırladığım bir güzel dua kolyesi var. Onu da bu mübarek Ramazan-ı Şerif'te kardeşlerime ben göstermek istiyorum. Kardeşler, elimde gördüğünüz kırmızı taş Yemen akik taşıdır. Yemen akiği. Ön yüzüne ve arka yüzüne Allah Teala'nın İdris Aleyhisselam'a öğrettiği dualar var. 40 tane. Onun 3. ve 15. ismini yazdırdık lazer ile. Ondan sonra bu dualardan bir tanesi korunma duasıdır. Bak çok güzel. Bütün kötülüklerden Allah'a sığınmak istersek kardeşler okuyabileceğimiz bir duadır. Bir tanesi de borçtan kurtulmak için, rızıklarımızın bolluğu için, kısmet kapılarının açılması için zenginlik duası olarak okunabilecek duadır. Kıymetli kardeşler, ön yüzünde ve arka yüzünde. Hem erkekler hem kadınlar bu kolyeyi takabilirler. Etrafı 925 ayar gümüş çerçevesi. Ben bunu ta seneler önce televizyon programlarımızda Devamında radyo programlarımızda çok anlattım biliyor musun? Kardeşlerimize hep gösterdim böyle söyledim. Binlerce insan almış. Allah razı olsun. Alan herkes de çok büyük faydalar gördüler. Bize dua ettiler. Ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazarsanız kolyeden size de gönderebilirim. Fiyat bilgisi için ve isteyen kardeşlerimiz bizlere ulaşsınlar değerli dostlar. Bir de yine hocam bu anlattığınız dualar, bak şimdi mesela yayının başında dua okudum. Namazlar, ibadetler, işte rızık duaları, bereket duaları bir sürü söylüyorum. Bu duaları nereden okuyoruz arkadaşlar? Ben anlattığım bütün dualar ya Kur'an-ı Kerim'dendir kardeşlerim, Kur'an'daki dualardan veya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şeriflerdeki dualarındandır. Peygamberimizin ve ülül azim peygamberlerin dualarıdır. İşte o duaları da Esma-i Erbain İdrisiye kitabında bir araya getirdim. 40 tane dua var. Alimler, Allah dostları diyorlar ki bir insanın doğduğu günden öldüğü güne kadar ihtiyacı olan bütün dualar bu 40 duanın içerisindedir. Bu 40 duanın hepsini tek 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 ne için okunur, hangi durumda okunur, ne zaman okunur, kaç defa okunur yazdık. Kitapta yazıyor. Hepsi yazıyor burada. 40 duayı aynı zamanda evinize asmanızda çok büyük bereket olduğu için böyle bir afiş yaptırdım. Bunu da size göndereceğim. Bir dua afişi olsun evinizde, iş yerinizde. Ben arabamın torpidosunda bile taşıyorum bunu biliyor musun? Hizbul Masum duası. Bakın hocam bize çok nazar değiyor. Çocuklarıma çok nazar değiyor. Esasen çok çocuklarım yani başarılı çocuklar, merhametli çocuklar. Kimseye zararımız yok. Ama eşime, bana, aileme hocam biz nazardan çok muzdaribiz diyenler, Allah korusun böyle sihir gibi, musallat gibi kötülükler, kısmetsizlikler, bereketsizlikler varsa korunma duası. İmam Gazali nakletti bu duayı. İsmi Azam dualarından ve ayetlerden oluşuyor. Hizbul Masum duasının bir afişini bir de kanvas tablosunu hazırlattım. Çok harika bir tablo oldu bu. Evinize asarsınız, çıtalı böyle hazır arkadaşlar. Bu tabloyla beraber afişleri, ondan sonra dua kitabını hepsini normalde internet sayfamda 500 liraya satıyorum ama YouTube takipçilerime 299 liraya göndereceğim. Ekrandaki WhatsApp numarasından yazın, siz de ulaşın inşallah. Allah'ım bu yar yardımcınız olsun. Ramazan-ı Şerif hakkımızda hayırlara vesile olsun. Allah'a emanet olun.